Vatandaşlarımızın işlerini kaybetmemelerini önceliğimiz olarak açıklamıştık. üç ay boyunca işten çıkarmalarının önüne geçmeyi yasayla güvence altına alıyoruz. İşleri duran ya da azalan işletmelerimizde çalışan vatandaşlarımız için kısa çalışma ödeneğimiz devrede. Kısa çalışma ödeneğinden yararlanamayan yahut bu sürede ücretsiz izne çıkarılan vatandaşlarımıza da maaş desteği vereceğiz. Ve bu kapsamda aylık bin yüz yetmiş lira maaş desteğini de inşallah sağlayacağız. Kısa çalışma ödeneğine bugüne kadar iki yüz binden fazla firmamız iki milyondan fazla çalışan kapsamında başvuruda bulundu. Ve bugüne kadar yedi yüz bini bunun onaylandı ve süreçlerimiz hızlanarak devam ediyor. Esnafımıza, KOBİ'lerimize ve sanayicimize sunduğumuz finansman destekleri de yine hız kesmeden devam ediyor. yirmi beş bin liralık esnaf destek finansmanına bugüne kadar iki yüz seksen dokuz bin otuz beş esnafımız başvuruda bulundu. yüz altmış üç bin dört yüz elli esnafımızın süreci tamamlandı. dört milyar yetmiş üç milyon lira finansman tahsis edildi. K G F destekli işe devam finansmanımız için de Cuma günü itibariyle altmış altı bin yüz yetmiş bir firmamız başvuruda bulundu. otuz dört bin sekiz yüz elli sekiz firmamızın süreci sonuçlandı ve yirmi dokuz milyar beş yüz elli sekiz milyon liralık bir finansman tahsis edildi. Finansman tahsisi yapılan firmaların yüzde doksan altısını KOBİ'lerimiz oluşturdu ve tahsis edilen meblağların da yüzde yetmiş beşi KOBİ'lerimiz için oldu. Kamu bankalarımız kurumsal ve ticari işletmelerin bu süreç kapsamında yirmi milyar beş yüz seksen beş milyon lira tutarındaki kredi borcunu öteledi. yedi yüz doksan beş bin vatandaşımızın konut, ihtiyaç, araç kredisi ve kredi kartları için olan toplam kırk virgül altı milyar liralık borcunu da öteledi. Kamu bankalarımız tüm imkanlarıyla vatandaşlarımızın yanında dururken özel bankaların takındığı tavır bizleri fazlasıyla üzmektedir. Birlik ve beraberliğimizin üst düzeye çıktığı bu dönemde özel bankaların da sergiledikleri tavırlarla bu birliğin parçası olmaya bir kez daha davet ediyorum. Ekonomik ve sosyal etkileri en aza indirgeyecek, herkesi kapsayacak bir program uyguluyoruz. Her zaman söylediğimiz gibi gerektiğinde ilave tedbirler almaya da her an hazırız.